Bir komisyon alan bir aracı illaki oluyor. Yani sahibinden yazıyor mesela, adam sahibinden yazmış, arıyorsun. Ama ben 300 TL komisyon alacağım falan diyor. Evet, o ikisine gider. İşte mesela emlakçısız olsa bile şey olmaz yani, emlakçı olmasa bile 2 ay çok zor. 2 ay para göndermeden idare etmen yine olmayacak, denk gelmeyecek. 400 olursa 400 artı 400 depozito alırsa 800 gidecek. Sana illaki en kötü bir ay sana para gelmemiş olacak. Evet, ama onu işte bulursak da taksitlendirmeyi konuşuruz ya. Bakalım. Taksitlendirmeyi konuşuruz bulursak da. Efendim? Hadi ya, kesin mi? Anladım. Tamam. Bugün o zaman erken yat sevgili. Oo, kötü ya. Bugün erken uyuman lazım. Anladım. Anladım. Laf olmasın. En azından onu kurtarmak lazım. Ha, en azından şey yapmasın, evet. Düşündüğünü belli edersin. İyi yaparsın. Güzel fikir. Vallahi güzel. Vallahi güzel, iyi fikir. Ama inşallah yapmazsın. Çok kötü olur ya. Özellikle bir gün sonrası. <laughs> Direkt uyumaya gelirsin eve. Efendim? Ha evet, ambulans geçiyor, bilmiyorum. Efendim? Hakkında hiç konuşmadım ya. Sadece birkaç şey yazdım, mesaj. Verdi. Abuk sabuk konuşuyor işte. Ha, abuk sabuk konuşuyor. Ben de bir şeyler yazdım, öyle kaldı en son.
Bizim maçta yakaladın mı abi?
Baya kız gibi trip atıyor bana. Bitti yazdı bana. <laughs> Bitti yazdı. He, kız gibi. Bir daha ya hayatınızda olmayacağım falan yazıyor.
Değil mi? O
He, dalga geçer gibi, anlamadım. Saçma saçma. Komik ya. Gülesim geliyor, gülmüyorum, neyse.
direkler içeri giriyordu.
Bitti nedir ya?
Sakat sakat. İlk yarı sakatlandı ya.
Bit. Sanki neyse ya. Üf, boş ver. Ben uğraşmayacağım bir de.
Yok. Çekiyorum, sıkıntı değil ya. Sen kaçta uyuyacaksın? Saat 10'a geliyor galiba. Ha. Nasıl? Hangisi? Neye benziyordun hiç anlamadım.
Hocam.
Bilmem. Benzer mi?
Yakaladın mı hocam?
Bilemedim şimdi. Hiç aklıma gelmedi öyle. <laughs> Düşünmedim şöyle. Öyle benzetmeyi.
Yakaladın mı hocam? Top nereye gitti?
Lucy'yi izlemiyor musun? Hangisi o ya? Şey, bana masal anlatma. Ha, onu... Hadi ya. Niye donsun ki o DVD aldık baya. Enteresan. Çocuk bana mı benziyor baya ya? Of, vallahi kafa basmadı şu anda. <laughs>
O adam iyi ya.
Ha. Olabilir. Alper'i sen oluyorsun herhalde. Dolmuş şoförü. <laughs> Yok canım, ne kahraman, estağfurullah. Yani kendi halinde bir çocuk. Ben.
Çak çuk vuruyorlar amına koyayım, adam düşmüyor.
Orada kahraman o ya. Kurtarıyor.
O şarj yapıyor.
Gerçi onun bayağı kalmıştı ya. Filmin yarısını falan izlememiştik. Ben Lucy dedin sandım da Lucy sonuna yakındı. Lucy dedin sandım. Lucy neredeyse bitmek üzereydi. Bana masal anlatma.
Attığı yere bak.
Yani azdı. Onun bayağı var ya filmi.
Lan oğlum adamı saldırıyor mu?
Onu şey yap, DVD çıkar, o gözünü biraz sil. Daha kolay olur. Belki bir şey olmuştur.
12 numaraya vur eli başladı.
Belki onunla alakalıdır.
Bak bunu falan koymuş.
Teşekkür ederim. Ama sevmediğinin farkındayım şimdi, onu şey yapmayayım. Evet. Lucy. Aynen. Lucy'yi daha çok sevdim. Evet. Olsun ya, bana masal anlatma dursun orada, güzeldir. Sağ ol beni de izlediğin için. Güzeldi.
Hocam benim çizgiden çıkardığımı da yakaladın.
Beraber bitiremedik ama olsun, sağ ol izlediğin için.
Çizgiden çıkardığımı da yakaladın mı orada? Adam aşırttı da ben çizgiden çıkardım.
Aslında o çizgi değil. Çizgi değil o goldü.
Yakaladın mı? Gol değil lan, çizgiden çıkardım.
Biraz öyle oldu ya o gün.
Gel gel.
Gözüm kapanıyordu baya.
El var. Hocam. Çalmadan.
Benim mi? Ha yok, ses kaydı da alıyorum ya, o yüzden. Kısık kısık konuşuyorum.
O adam 30 lira.
Ne yapacaksın? Uyuyacak mısın? Hı. Ha, tamam. Tamam ben yavaştan. Tamam ben de yazarım. O zaman dikkat et kendine sevgili. Zaten uzun bir telefon konuşmalarından çıktın galiba biraz önce halanla.
Bravo bravo. Bravo Fatih.
İşte. İşte bir iyi davransalar sana ararsın da sen. İyi, o iyi oldu bak. İlla ki haber olur. İşte bazıları kilometrelerce uzaktan anlıyor. Yani. Neyse adam bayağı bastı gitti ya motorla. Enteresan yemin ederim. Garip hareketler. <laughs> Neyse ya. Sağlık olsun. Yani arabadan inmeler falan. Şimdi evet öyle dedim, ok dedim. <laughs> Enteresan yani. Ben de o bir şey yapana kadar bir şey yapmayacağım. Yapacak bir şey yok. Dursun bakalım biraz böyle. Nasıl? O güzel olur. İyice uyursun ama. Oraya ayrı ol istersen. Oraya ye mesela, sonra üstüne süt iç. Mis gibi. Çok güzel olur öyle. Ha, karışık mı? Artık nasıl istiyorsan. Tamam ben kapatayım sevgili yavaştan. Tamam, dikkat et kendine, çok yorma kendini. Güzel güzel, hiç kalkma boşver. Yarın yine haberleşiriz. Ben Gökhan'la konuştum. Halledeceğim yarın. Tamam, haberleşiriz yine. Yok senin şeyi konuştum ben. Ev sahibinin ya da seni rahatsız etmesinler diye biraz konuştum. Ya o manaya geldi. Direkt öyle söylemedim de. O konuda haberin olsun.
Hadi Hakkı, hadi Hakkı.
Sıkıntı değil ya.
Derse derse.
Sıkıntı değil. Tamam. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Öpüyorum çok. Bay bay. İyi geceler.
Adam gitti, adam gitti. Hüseyin, o ne ya? Adam tekme attılar adamı, görmüyorsunuz var ya. Hocam sen gel.
Ayağını tutarsan sürekli tekme yersin.
Abi 50 şut.
Kötü olmuş ama abi.
Abi sen ne yapacaksın?
Şişmemiş orası.
Son görmedim. Çok kötü şişmiş.
Çok kötü şişmiş, damarlar bile.
Evet. Acıyor öyle üstüne bas.
Niye devam ediyor ki?
10 dakika var.
Bravo! Lan gol attı buz gibi.
Abi.
Kaleci ne oldu yani? Bu çocuk ne zaman gol atsa kaleciye bir şey oluyor.
Bizim maçlarda soğutucu yok. Biz fakiriz.
Bizde saç spreyi kullan.
Biz fakiriz.
İyiyim. Gel gel. Forma yok oğlum benim.
Tamam hakkını yok. Gel. Hadi abi hadi. Ben çıkıyorum. Mevlüt abi gidiyor ya.
Maçın hepimiz orta sahadan gol atmıyor benzemez o kadar. Abi ben kaleden atıyorum. Orta saha değil.
Hadi Mevlüt abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İnandım. Oğlum atamıyorum, ben geldim. Abi. Allah. Sen de.
Sen almayın.
Abi çizgi kovala, çizgi kovala. Devam et abi. Geldi. İki.
Bizim sulandı ya.
Vur hakkına vur! Gazlama lan adamı, atıyor zaten.
Vallahi saymıyorum ya. O çok kötü bende bir huy var. Herkes soruyor, bilmiyorum abi.
Ne zaman
Abi işte onda. Maç içerisinde
Hadi şunu değerlendir ya.
Korner.
Abi maç içerisinde görev neyse ona odaklanıyorum. Ya arkadaş. Niye bırakıyorsun? O kadar hazırlanıyoruz.
Umut veriyorlar. Sonra hiç. <laughs> Öldürüyor az kalsın.
Vallahi var ya.
Az kaldı bir gün gelecek ama.
Bunu çekseydim çok biliyorsun yaptım.
Var dışarıda.
Dışarı yaptıydım.
Cafer, buradan bambaşka. Buradan bambaşka.
Ya abi.
Hadi hadi.
Bravo Olimpiyadayız. Olimpiyat halı sahadayız. Halı sahada.
Harikasın Gökhan abi.
İyi gelirsin çıkışta.
Harikasın Gökhan abi.
Beyaz. Değil mi?
Çıkmaz. Çıkmaz.
Evet abi karışma ya. Ya kardeşim çık dışarıda halledersin ya.
Bitiriyor mu? Bitiriyor mu?
Kaç dakika var?
3-5 dakika var. Çok da fark etmedi.